Endokrinoloji ve Metabolizma Hastalıkları Kongresi'nde fazla tuz tüketiminin zararlarına dikkat çekerek yoğun tuz tüketimi kalsiyum kaybına neden olmakta dedi.
Sevgili izleyiciler, şimdi de Türkiye genelinde yenilenen kamu hastanelerinden İstanbul Beyoğlu bölgesindeki hastanelerde yenileme çalışmalarını konuşacağız. Ve bu konuda İstanbul İli Beyoğlu Kamu Hastaneleri Birliği Genel Sekreteri Doktor Güven Bektemür konuğumuz, sorularımızı yanıtlandıracaklar. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk Leyla Hanım.
Günaydın.
Günaydın.
Şimdi gerçekten de tüm Türkiye genelinde kamu hastanelerinde önemli bir yenilenme süreci devam ediyor. Yeni hastaneler yapılıyor. Eski hastaneler yerlerinde çok farklı bir boyutta, çok kökten bir değişimle yenileniyor. Sizin bölgenizde de çok önemli hastaneler var hocam. 11 adet hastane yer alıyor.
Evet.
Öncelikle bunları bize sıralarsanız.
Tabii. Öncelikle İstanbul ilimizde 6 kamu hastane bölgesi mevcut. Toplamda da 15.600 hasta yatağımız. Bu 15.600 hasta yatağının 2373'ü kendi bölgemizde ve şu anda kendi bölgemizde 7 ilçede 11 hastane hizmet vermekteyiz. Özellikle markalaşmış hastanelerimiz, Ok Meydanı Eğitim Araştırma Hastanemiz, Şişli Hamidiye Etfal Hastanemiz, Beyoğlu Göz, yine Türkiye'nin eğitim branş hastanesi olan Baltalimanı Kemik Hastalıkları Hastanesi gibi, Gazipaşa Taksim İlk Yardım Hastanesi gibi önemli hastaneleri bünyemizde barındırıyoruz. Bu hastanelerimizin Eyüp Devlet Hastanesi'ni kısa bir sürede mevcut binayı revize ettik. Aynı yeni bir hastane, modern konseptte bir hastane şekline getirdik. Ok Meydanı Eğitim Araştırma Hastanesi biliyorsunuz yıllar önce o hastaların sağlık hizmetini almakta çok sıkıntı yaşadığı bir hastaneyi şu anda yerinde hemen mevcut binanın arka tarafında yeniden yapıyoruz.
Evet.
Yaklaşık 250 bin metrekarelik bir kapalı alana sahip mevcut binanın yaklaşık 3 katı büyüklüğünde bir hastane olacak. 1100 hastayı orada biz yatırabileceğiz. Bu binanın bir özelliği de aynı zamanda yeşil bina dediğimiz ilk kamu hastanesi olmaya aday bir binamız. Bir özelliği kendi trijenerasyon sistemiyle doğalgazdan kendi elektriğini kendisi üretiyor ve ortaya çıkan ısı enerjisiyle hastanenin ısıtma ve soğutma sistemlerinin kullanılabiliyor. Modern konseptte çok güzel bir hastane olacak ve aynı zamanda bu hastane yapılırken mevcut hastanedeki sağlık hizmetini sürdürebiliyoruz. Bu oldukça zor olmasına rağmen bunu sağlık çalışanlarımızın özverisiyle hamdolsun başardık.
Gerçekleştirebiliyorsunuz.
Tabii yine Ok Meydanı Eğitim Araştırma Hastanesi'nin bildiğiniz gibi acil servisi, fiziki şartları hiç iyi değildi. Onu da yeniledik burada. Şişli Hamidiye Etfal Hastanemizin acil servisini mevcut binasında şu anda yenileme çalışmalarımız devam ediyor.
Buyurun.
Örneğin Ok Meydanı için ben gördüğüm kadarıyla örneğin Türkiye çapından hastalar geliyor.
Tabii.
Yani sadece İstanbul içi değil.
Türkiye çapında bu bahsettiğimiz hastanelerimiz Ok Meydanı, Şişli, Baltalimanı Kemik Hastanesi, Beyoğlu Göğüs Hastanesi, hastaneleri Türkiye çapından hastaları kabul etmekte. Özellikle Ok Meydanı Hastanemizde onkolojik kanser hastalarımız ve kanser kemoterapisi ve radyoterapisi ışın tedavisi görecek hastalarımızı Türkiye çapından hasta kabulünü yapmaktayız.
Evet, Ok Meydanı Hastanesi gerçekten hocam ben de ziyaret ettiğimde gördüm ve çok etkilendim. Evet. Müthiş bir yenilenmiş kemoterapi birimleri, çok modern bir görünümü var ve buranın bir özelliği daha hastalar ilaçlarını da yine hastane içinden kemoterapi ilaçlarını temin edebiliyorlar.
Tabii.
Orada uygulanabiliyor ve bu hafta sonunda dahil olmak üzere.
Tabii. Burada biz bu dönemde şunu yaptık. Dedik ki bildiğimiz gibi özellikle vatandaşlarımız kanser hastası olan veya yakınları kanser hastası olan vatandaşlarımız eczane eczane gezerek kanser ilaçlarını arayarak mağduriyet yaşıyorlardı. Biz de dedik ki bunları biz kendimiz özellikle alalım ve bu Türkiye'de örnek olduk. Bizden sonra tüm Türkiye'deki kamu hastaneleri bu kanser ilaçlarını kendileri alma mecburiyeti getirildi ve bundan sonra kanser hastalarımız eczane eczane kanser ilaçlarını aramak için çaba sarf etmeyecekler. Çok güzel modern konseptte bir kemoterapi ünitesi buraya kurmuş olduk. Ayrıca bölgemizin ihtiyacı olan çocuk onkolojisi ve çocuk hematolojisi ünitelerinde sivil toplum kuruluşlarından destek alarak bağışla şu anda mevcut yapıya kazandırdık. Bir iyilik daha yaptık. Bir özel vakıfla anlaşarak özellikle çocuk onkoloji hastalarının il dışından gelen ve kalmaya yeri olmayan vatandaşlarımızı bu vakıf binasında ücretsiz olarak ağırlamakta, barındırmaktayız. Bu da çok güzel vatandaşımız olan bir hizmet. Buradan da duyuruyorum. Hakikaten çocuk kanser hastası olan ve İstanbul'da Ok Meydanı'nda hizmet almak niyetinde olan vatandaşlarımızın ücretsiz barındıracağımız bir merkezimiz mevcut.
Çok güzel. Çok çok güzel. Hocam şimdi iki sorun var. Bir tanesi Şişli Etfal Hastanesi yerinden taşınacak dendi. Ancak şimdilik öyle bir şey söz konusu değil diyorsunuz. İsterseniz detayları sizden alalım.
Şişli Etfal Hastanemiz mevcut Seyrantepe yerleşkesinde kampüs binamız devam ediyor. Yaklaşık 700 yataklı, 168 poliklinik odası olan, 83 yoğun bakım odası olan modern konseptte bir hastane yapımı devam ediyor. Muhtemelen 1-1,5 yıl içerisinde bu hastane yapıldığı zaman biz Şişli Etfal Hastanemizi oraya taşıyacağız.
Evet. Ve Taksim İlk Yardım sormam gerekiyor.
Taksim, evet, önemli bir hastanemiz ve medyada da çok gündeme gelen. Biz tabii Taksim Eğitim Araştırma Hastanemizi veya İlk Yardım Acil Hastanesi olarak bilinen hastanemizi Mevcut yerinde 250 yataklı modern konseptte şu anda eski bina yıkıldı. Yeni binanın yapım çalışmaları başlamak üzere. Baştan beri biz zaten buraya, bu bölgede hastane ihtiyacı var ve biz buraya hastane yapacağız diyorduk ama tabii bir kısım kişileri ikna edemiyorduk. Taksim İlk Yardım Hastanesi yeni de yerleniyor. Eski binanın yıkım çalışması bitti. Şu anda yeni hastane mimarisi yapım çalışması başladı. İnşallah 2 yıl süresi içerisinde 250 yataklı yeni bir hastaneye kavuşmuş olacak.
Çok güzel. Peki bu arada Beyoğlu Göz, o da göz ameliyatları açısından çok başarılı, çok tercih edilen bir hastane. Ok Meydanı kampüsü içerisine alınacak sanırım.
Ok Meydanı kampüsü içerisinde mevcut Ok Meydanı Ağız Diş Hastanemizin hemen yanında 100 yataklı olarak inşa edilecek. Şu anda proje çalışmaları devam etmekte.
Hı hı. Diğer Sarıyer Devlet Hastanesi'nde inşaatı devam ediyor.
Devam ediyor. 350 yataklı bir hastanemiz 2017 yılı içerisinde inşallah bunu da açmış olacağız.
Evet. Peki hocam bu bölgede bilhassa evde bakım hizmetleri göze çarpıyor ki bu konuda çalışmalar oldukça aktif.
Evet.
Evde bakım neleri içeriyor? Bize anlatabilir misiniz?
Tabii evde bakım hizmetlerinde son yıllarda ülkemiz çok hızlı bir mesafe kaydetti. Özellikle yaklaşık tüm Türkiye genelinde 500 bin hastaya evde bakım hizmetini vermekte. İstanbul'da da 60 bin hastaya ulaştık. 30 bin hastaya da aktif olarak evde bakım hizmeti vermekteyiz. Özellikle kronik, yatağa bağımlı, yatağa bağımlı olmasa bile hastalığından dolayı hastaneye kronik tedavi ihtiyacı olan, hastaneye gelmesinde güçlükler yaşayan hastalarımızın biz kendi ayaklarına giderek onların sağlık ihtiyaçlarını karşılamaktayız. Bunun için kurulan ekiplerimiz var. Şu anda kendi bölgemizde 10 hastanemizde evde bakım hizmetleri ekipleri hastaya giderek evlerinde hizmet vermekte. Randevu sistemiyle çalışmaktayız. Aile hekimleri de ayrıyeten halk sağlığı tarafından bu hastalara evde sağlık hizmeti sunmakta. Bir taraftan aile hekimleri vasıtasıyla halk sağlığı, bir taraftan da bizim hastanemiz vasıtasıyla kamu hastane genel sekreterleri bu tip hastalarımıza evde sağlık hizmeti sunmaktayız.
Bunlar çok gerçekten önemli çalışmalar ve de palyatif deniyor. Yani bir hasta yaşamının son döneminde, örneğin kanser hastası olabilir, çok ileri yaş hastalarda yine kamu hastaneleri evde bakım hizmeti veriyor.
Evet. Tabii bu hastalarda şöyle yapıyoruz. Nüfusumuz yaşlandıkça özellikle kronik hastalıklarımız ülkemizde artmakta. Kanser hastaları gibi veya kronik yatağa bağımlı hastaların son dönemlerinde artık biz bu hastaları palyatif bakım merkezleri dediğimiz hastanelerde özel birimler oluşturduk. Bu palyatif bakım merkezlerinde özellikle sosyal alanlar, refakatçilerin kalacakları yerler, Bu işte ustalaşmış hemşire ve sağlık personeli vasıtasıyla bu hastalarımızı burada tedavi etmekteyiz. Birliğimiz bünyesinde yaklaşık 50 tane palyatif bakım yatağı oluşturuyoruz yakın bir zamanda. Şu anda mevcutta 10 küsur palyatif bakım yatağımız mevcut. Bu gittikçe İstanbul'umuzda daha da artırılması gereken yataklarımız arasında. Aynı zamanda yoğun bakım ihtiyacı, yoğun bakım yatak sayılarımızı hızlıca artırdık bu dönemde. İnşallah palyatif yoğun bakım, yine yanık merkezlerimizin sayılarını da artırarak inşallah İstanbullularımıza güzel bir ve kaliteli bir sağlık hizmeti sunmak niyetindeyiz.
Evet. Hocam son bir sorum. Şimdi Ok Meydanı Devlet Hastanesi'nde siz de konuşmanızda belirttiniz. Yani en olaylı acillerden birine sahip bir hastanemiz.
Evet.
Burada hep böyle görüyoruz görüntüleri, işte acili basıyor hasta yakınları, doktoru kovalıyorlar. Doktorların da son yıllarda artan şiddete karşı da hem tepkileri yoğunlaşıyor hem korkuları yoğunlaşıyor. Doktorları nasıl koruma altına aldınız? Bize anlatır mısınız?
Aslında biz hem sağlığı sunan kesim, sağlık çalışanları hem de sağlığı alan vatandaşlar olarak birbirlerimizi iyi anlamamız ve iyi bir empati yapmamız gerekiyor. Hasta ve hasta yakınları hastalığından dolayı her ne kadar stres altında olsalar bile ülkemizde mevcut sağlık çalışanı sayısı OECD rakamlarına baktığımızda oldukça yetersiz. Hekim sayısı yaklaşık onların yarısı kadar kişi başına, hemşire ebe sayısı 1/4 kadar ve büyük bir yük altındayız. Biz özellikle vatandaşlarımıza acil servisleri fuzuli işgal etmemelerini, ancak acil hallerde acil servislere başvurmalarını rica ediyoruz. Çünkü acil servislerde normalde bugün Amerika Birleşik Devletleri'nde yeşil alana gelen hastanın ortalama bekleme süresi 4 saattir. İngiltere'de 5 saat, ülkemizde 40 dakika. Fakat tabii bu 40 dakikalık vakada sürede bile aslında yüksek ve kaliteli bir sağlık hizmeti sunmamıza rağmen diğer ülkelere kıyasladığımızda bekleme süresinin oldukça az olmasına rağmen vatandaşlarımız daha da hızlı bir sağlık hizmeti bekliyorlar.
Bekliyorlar.
Ama bu sayıyla bu oldukça zor. O yüzden bizim ricamız özellikle acil olmadıkları müddetçe hastane acil servislerini meşgul etmemeleri konusunda olacaktır.
Evet, uzman doktor Güven Bektemür, İstanbul İli Beyoğlu Bölge Kamu Hastaneleri Genel Sekreteri hocam, bu sabah yayınımıza katıldığınız için teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Evet sevgili izleyiciler, sırada kısa bir reklam arası, ardından diğer konuğumuzla sohbetimiz devam ediyor.
Hafta sonu keyfi cumartesi yine renkli, yine eğlenceli, yine enerji dolu. Hakan Çelik'in konukları sıra dışı çoban.